El-Azim anlamında, idrak ötesi büyük anlamında bu ismi şerifin sadece Allah'a ad olabileceğini ifade etmek lazım. Yani bazen Azim ismi de veriyorlar değil mi şeylere, çocuklara. Özellikle bazı memleketlerde bu Azim ismi de kullanılıyor. Yani bu tür iddialı isimleri olanlar olabildiğince değiştirmeye çalışsın. Yani Abdülazim desin, Abdülaziz desin. Aziz diyor mesela. Kıymetli anlamı da var, başka anlamları da var ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu nevi iddialı isimleri hoş görmemiş arkadaşlar, değiştirmiş. Yani diyelim ki Zekiye diye bir isim var. Zekiye tertemiz demek. Zekiye bizde de kullanılır. Efendimiz bu ismi değiştirmiş. Berira ismini değiştirmiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani her şeyden beri demek yani. Ayıpsız, kusursuz anlamında. Böyle bir şey de beşerde olmaz bu diye değiştirmiş Aleyhisselatü Vesselam. Niye? Ortada bir iddia var. Zekiye'de de felâ tuzekkû enfusekum. Kendi nefsinizi tezkiye etmeyin. Yani ben arı duruyum demeyin anlamında. Orada da Zekiye dediniz mi birine? O zaman arı duru anlamına geliyor. Onun için değiştirmiş Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Niye? Demek ki okullar farklı şekilde imtihana tabi tutulabilirler. Allah muhafaza buyursun. Yani o bakımdan bu Azim ismini de çocuklarımıza koymamak lazım. Koyacaksak Abdülaziz diyelim. Abdülazim de diyeceksen yani en azından. Azim'in kulu de. Hele hele bu tür büyüklük ifade eden isimleri olabildiğince koymamak lazım.